Hem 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 hem. Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bilin bakalım ne oynuyoruz? Tabii ki de Mall Tycoon ve dükkanımız. Dükkanımız. Dükkanımız güzel. Çalışın lan. Çalışın. Bak. Hadi bak. Maaş yapacağım. Hadi bak. Zam yapacağım. Aa, telefon. Bakayım. Bir iPhone on dört Pro Max var. Bu iPhone on dört Pro Max mi? iPhone on dört dedim, iPhone yedi vermişsin. Delirtiyorlar ya adamları. Bak kovarım seni. Burada ne satılıyor? Neyse. Ee, bakalım bir üst katımıza çıkalım. Nereden çıkıyordu? Ha. Dur. Ters çıktı. Ben aa, ben buranın sahibiyim. İstediğimi yaparım. Evet, burası katımız. Şimdi buraları yapalım. Yapalım hemen böyle bol bol. Hangisi? Salon, kağıt dükkanı, kap dükkanı. Güzellik. O zaman giyim. Çok var giyimden ama giyim de yetmiyor. Hemen bunun içini dolduralım. Evet, paralar. Bir beş K'ya ne satılıyor? Bir dakika. Şapka mı iki üç tane? iki üç tane. dört K bu beş nokta dokuz buna yetmez. Bitki satın alalım burada. Bir bitki dört yüz doksan dokuz lira olmuş ya. Ekonomi bitmiş ya. Şunları alalım. Para bitti. Bitti para. Aşağı inelim. Burası niye böyle ki? Para birikmişse para alalım. Anam. Çok insan da biraz para kazansak. Biraz para kazanalım hadi ya. Çok az paramız. Bakın bakın. Bak güzel çalış iPhone'cu. Senden çok para bekliyorum. Ne oluyor burada? Bakayım. Büyük hanımefendi. Ben de yapabilir miyim? Ben de yapacağım. Çekil. Ay dondu ha. Ben de yapmak istiyorum. Ya onlar yapıyor, ben küstüm gidiyorum. Alışveriş yapın bol bol. Sen ne yapıyorsun peki hanımefendi? Ha? Neyse, bunu da anlamadım. Hiçbir şey anlamadım ya ben. Neyse, şuradan biriken paramızı da hemen alalım da. Tamam, da alalım hemen buradan. Şimdi bu parayla biraz bir şeyler yapalım. Yukarıyı iyice bir tamamlayalım. Çünkü o zaman bakın buraya şimdilik çıkmak yasak. Ben biraz sonra burayı da açacağım. Merak etmeyin sakın. Ben hemen bunları yapayım. Evet, bu güzel. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Alışveriş yapın hadi. Alan satın alalım. on iki K mı? on iki K'ya kendime daha çok para çıkarttım ya. Evet, şimdi dön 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 hemen. Buralar ne diyor? Buy bin, buy bin. Ne çıktı? Hiçbir şey. O kadar para boşa gitti bence.
Uf. Neyse buradan daha çok para kazanabilirim. Bakayım. Bu aşağıdaki parayla aynı mı ki? Ben aşağıdaki paraya bakayım hemen şimdi. O aşağıdaki para on binden fazla mı az mı? Bakalım hemen. Hemen bakıyoruz. on binden fazla mı az mı? Bu da kadar dakikada on bin birikemeyeceğine göre evet aynı. Yukarıdan sürekli aşağı inmemem için yapmışlar. Madem öyle ben de biraz şurasının neresi merak ettim. Hemen girelim içine biraz. Sen galiba ne oluyor burada? Ne? Ne gösterdi? Kaç T L ödüyorsun? Bakın düz. Evet, duyuru yapma yeri nerede? Şurada bir duyuru yapabilir miyim? Bir dakika. Spiderman gücü. Spiderman, Spiderman, Spiderman. Tamam olsun. Spiderman gücüne gerek yok. Çalışanlar beni dinlesin. En çok para getirene yüzde otuz sekiz maaş. Diğerlerine ise ama yüzde otuz sekiz daha fazla maaş. Diğerlerine ise yüzde otuz yirmi sekiz maaş. Bakalım en çok kim yapacak? Haydi bakalım aslanlar. Hmm, hmm, kapatıyorum. Dıdıt. Evet. Duyuruyu da yaptık. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bakıyoruz. otuz bir K'mız var. Tövbe tövbe. Şimdi yeni mağaza seçelim. Şeker dükkanı. Oo, bunun için bayağı masraf ister. Oo, para bitti. Şunu yapalım. Oha. Bak buraya birisi gelsin. Var ya bakın buradan öyle bir satış elde edeceğiz ki anlatamam size. Bir dakika, birazdan burası da açılacak. Hanımefendiler, beyefendiler, hemen şuradaki parayı alalım. Buraya da on bir bine yeni mağaza açacağız. Evet, gidelim. Koş koş koş. on üç bin T L'mizi de alalım. Şimdi hemen gidelim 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 gidelim. Hadi bakın gelin buraya, bütün paramı buna harcadım ya. Ya daha yedi K istiyor. Bitti param. Çalış. Bana bir lollipop verseniz. Bunun için çok para harcadım. Kırmızı mı? Ben mavi istiyordum. Neyse tamam. O da iyidir. Gelin bakın burası dünyanın en iyi şeker dükkanı. İddia. İddia iddia. Bu ne? Bakıyoruz. Bu ne? Aksesuar satalım. Ne geliyor bize? Aa, beyaz şapka. Çok tatlı. Nom nom nom. Oh. Burada ne satıyorlar? Pizza falan mı? Oo, güzelmiş. Evet çalışın, aferin size, böyle güzel güzel çalışalım. Şimdi ben hemen yukarıdan paramı alacağım. Bir yardım. Bı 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 bı. Hemen çıkalım yukarı. Bakalım buradan paramızı alalım. on dokuz bin yirmi bin oldu. Evet şimdi yirmi üç bin T L'miz var. Şu içerideki yeri, ha, aynen burası satışlara başlamıştı zaten. Sonra ha, buraya bir şey yok daha şimdilik. Burası on beş bin istiyor ama aldım. Alayım mı sizce? Alsam mı? Bir hayatımızı sorguluyoruz bir an. Hayat.
Evet, hayatı sorgulamam bitti. Şimdi alıyorum. Bir daha mı geleceğim dünyaya dedim. Ben o paraya sadece burayı mı aldım? Hayattaki şansım. Seni almayacağım zaten, alamam da. sekiz dakika. Bütün param bitti. üç yüz otuz yedi T L'cik kaldı ya. Bakın ben o kadar mağaza açtım hiç mi? Aa, asansör. Bire inelim. Çok hızlı. Jet. Bakalım. Burada tek ben mi varım dükkanı olan? Wow, herkes bana gelecek. Bu ne? Buradan ne satıyoruz beyler? Ben alab... Uf, sen çok sinsiye benziyorsun. Sen çok sinsisin. Ben gidiyorum. Hadi bakalım, satış satış. Asansör nerede? Satış yapalım lütfen. Hadi bakalım. Tıt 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 tıt. İkiye gidelim. Hızlıca vardık. Buyurun siz de gelin hanımefendi. iki K. Şimdi dur, paramızı almayı unutmayalım. otuz iki K birikmiş. Aldık otuz üç K'mızı da ve geriye otuz beş K. Tamam, otuz beş K da güzel. Şimdi gidiyorum. Evet, şimdi şu sene bitirelim. Ekran neyse aldık gitti. Artık hiçbir şey umurumda değil. Bir daha mı geleceğim dünyaya? Evet, hadi yürü yürü yürü. Hem bunları alıp... Abi bitki neden iki, iki K sekiz dolar? Çok pahalı ya. Ekonomi bitmiş ya. <laughs> Abi çok pahalı. Ya size bir şey diyeyim mi? Bakın cidden çok pahalı ama. Zemin satın al. on dört bin liraya zemin alıyorsunuz. Yeni mağaza açacağım. Ve açtım. Dondurma, spor dondurma seçtim. Ay çok güzel. Tabii hiç param yok. Hayır, delireceğim. Bakalım kaç T L var. Birikmiş yirmi bir mi? Biraz fazla birikseydi bari. Öf, bunlar hiçbir kimseye yetmez. Bakalım kaç T L'miz olmuş. Hı, kısa. Bakın şimdi burada biraz daha yapacaksın. Aldım gitti. Evet, hadi bakalım. Sen kimsin baba? Ödeme. Hadi bakalım. Bismillah, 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 bismillah. Lütfen para bitmesin, lütfen para bitmesin, lütfen para bitmesin. Bitti ki para, oha. Bitti para. Lütfen para bitmesin. Dondurma alayım evet hemen bir tane. Çelikli. Güzel. Evet, sonunda.
Burada on üç K'ya yeni dükkan açıyoruz ya. Bu ne ya? Abi bakın bittik abi. Hadi biraz fazladan alışveriş yapın hadi. on iki K ne? Bu on iki K kime yetecek? yirmi K'ymış. Bakalım yirmi K birilerine yeter mi? Buraya kaç tane açıyoruz? Yeni mağaza açalım. Spa dükkanı. Spa spa. Direkt spa diyorum. Acımıyorum paraya. Hemen buradan bunu da alıyorum. Bunları alamıyorum. Bunu da alamıyorum. Bunu da alamıyorum. Şimdi benim rahat on iki binden fazla biriktirmem gerekiyor. on iki bini geçiyorum. Buraya geliyorum. Sadece burada on dört bin daha biriktirmem gerekiyor. Abi şeker dükkanı hiç satış yapmıyor. Çok satış yapar diye düşünmüştüm ben. Bu adamdan niye iki tane var? Ve çok uzunlar. Allah Allah. Neyse. Ve sen niye bu kadar uzunsun cidden? Kaç yaşındasınız lan? Evet şimdi sekiz yüz on. Ya abi yirmi K kime yetecek? Neyse. Üf, yirmi K'ya ne yapacağız abi biz? Ne işimize yarar ki yirmi K? Aha, hadi. Spa. Oy, ben biraz spa alabilirim. Uf. Çok rahatlatıcı. Uy, güzel yalnız. Uf, yenilen. Uy, güzel. Bu da çok iyi para. Gir içeri gel. Gel hanımefendim gel bak. Don Ay ne olmuş bana, baloncuklar çıkıyor. Aa! Kaç kaç kaç. Her tarafından balon çıkıyor. Koş koş koş. Evet yirmi K. Şimdi otuz beş K mı oldu? Koşalım şimdi. Koşalım koşalım koşalım. Evet, diğer dükkanı açalım hemen. Evet çekil. on dört K sekiz ve buna da masaj salonu, aksesuar dükkan, aksesuar. Olsun bu da. Şimdi hemen lütfen para bitmesin, lütfen para bitmesin. Allah'ım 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 hadi. Evet bitti. Para bitmeden de ilk defa bitmedi demiştim ve dört nokta dokuz K. Beni üzdün ya. Bir şey diyeceğim, bu aksesuar değil mi? Bir dakika, bu aksesuarlar ne? Güzel aksesuarlar var ama cidden. Aşağıda vardı zaten. Bana kulaklık istemiştim ver. Ah, ah. Burası satış yapsın böyle ya. Bakayım, bayağı satış yapan görüyorum insan. on dokuz K birikmiş. yirmi K oldu. Ben gelene kadar yirmi bir oldu. Güzel. Ben de iki ile beraber de yirmi iki K'mız oldu. Güzel. Şimdi gidelim bunları satalım. Satalım demişim. Bir dakika, ben buraya aç. Şimdi yirmi K'ya ihtiyacım var.
Ve evet, şimdi dört K'ya bunu almam gerekiyor. Aldım. Evet, on sekiz K. iki K büyük ihtimalle birikti orada. Koş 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 koş. Lütfen aşağı düşme. Neyse, aşağı düşmüşken aşağıdakini alalım. Hemen koşalım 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 koşalım. Evet, bu ne? on dört K birikmiş. Al hemen, al hemen. Al hemen, al al al. Benden hala baloncuk çıkıyor. Bundan nefret ettim. Evet, gir içeri. Hemen ikinci kata çık. Hızlı bir şekilde. Hadi koş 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 koş. Evet hadi aç, açalım burayı da, açalım burayı da, açalım burayı da, açalım burayı da. Hemen koş koş koş. Hemen koş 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 koş. yirmi K yirmi K, evet aldık. Hey. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne ya? Oha. Ya da evet, bunları da ödeyelim hemen. Hemen bunları da. Ve arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.